Değerli K G T V izleyicileri, Konyaspor Beşiktaş maçını konuşacağımız Maraton Ayağı programına hoş geldiniz. Hedefimiz bin abone, bu yolda kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Süper Lig'in skor tahminlerini yaptığımız ve daha az bilenin cezasını çektiği Tutturamayanlar videomuza ve yeni çekmeye başladığımız üç büyüklerin o haftadaki en iyi futbolcularını seçtiğimiz üçlü videomuza bakmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçtiğimiz hafta uzun süredir yakaladığı galibiyet serisini Gaziantep mağlubiyetiyle bitiren Beşiktaş bu hafta deplasmanda Süper Lig'in küme düşme adaylarından Konyaspor'a konuk oluyor. Konyaspor'da geçtiğimiz hafta Eyüpspor'a mağlup olmuştu iki bir. Sen iki takımın kazanma şansını ve şu anki mevcut form durumunu nasıl görüyorsun?
Ya açıkçası Beşiktaş'ın kaybetmesi normal. Sonuçta Gaziantep'te ligin her ne kadar alt sıralarda olsa da tehlikeli takımlarından biri. Yani Selçuk İnan orada kaldığı süre boyunca bir sistem takımı o tutmaya çalışıyor. O da ligin üçlü oynayan hocalarından biri. Ya maçta tabii birçok şey oldu ama Gaziantep bir de on kişi kaldığı için orada onların adına daha değerliydi. Ama Beşiktaş kaybettiği için de dünyaları yıkmaya gerek yok. Sonuçta bu takımın da kaybetme payı var. Bir de şu anda takımın durumu belli. Solskjaer'in Beşiktaş'ı aldığı yer, çıkardığı yer belli. O yüzden bu mağlubiyetin Beşiktaş tarafında çok bir sıkıntı yarattığını düşünmüyorum. Yaratmadı zaten. Hani ben öyle çok büyük bir infial yarattığını görmedim Beşiktaşlar adına. Aksine Beşiktaşlar mağlup olmasına rağmen Solskjaer'e desteklerini daha da çok gösterdiler. Ki zaten bir takım adına en değerli olan da şey budur. Taraftarlık zor zamanda belli olur. Beşiktaş'ta bunun iyi örneklerinden biri. Yani yenilmelerine rağmen Solskjaer'e çok kızılmadı. Ya bir yerde de zaten Solskjaer elinden geleni yapıyor ama işte takımı o gün formsuz oluyor veya bireysel anlamda formsuzluklar oluyor. Maçlar kaybedebiliyor ki Beşiktaş maçta birçok pozisyona da girmişti ama dediğim gibi kadro kalitesi olarak değil ama oyun olarak o maçta Gaziantep Beşiktaş'a nazaran daha iyiydi. Ya tabii buna da bir yerde haksızlık var sonuçta yani Solskjaer geleli çok yakın bir zaman olduğu için kaybetmesi de çok da bir sakınca görmüyorum ben. Tabii bu sakınca görmüyorum demek her hafta kaybedeceği anlamına gelmiyor. Beşiktaş bundan sonra tekrardan toplanacaktır ki fikstüründe çok da zor rakibi kalmadı diyebiliyorum ben.
Yani dediğin gibi aslında zor çok fazla maçı kalmadı. Gideceği bir Kadıköy deplasmanı. Kendi sahasına Galatasaray'la oynayacak. Trabzonspor'la falan oynadı zaten. Bir de yanlış bilmiyorsam Göztepe deplasmanına gidecek. Bir bu maçlar zor. Bu maçlar dışında çok fazla puan kaybedeceği maç yok. Gaziantep maçına dönüyorum. Ben zaten hem Beşiktaş Gaziantep maç önü videomuzda hem de tutturamayanlar videomuzda üstüne bastıra bastıra demiştim ki Gaziantep Beşiktaş'a çok ters bir takım taktik olarak. Ya aslında bu terslik tam da benim dediğim şekilde oldu yani. Ben Beşiktaş kazanır diye tahmin ediyordum ama ya sonuca ben de çok şaşırdım açıkçası. Gaziantep çok fazla baskın da oynayamadı Beşiktaş karşısında ama akıllı oynadı. Beşiktaş'ın oyundan düştüğü noktalarda Beşiktaş'a reaksiyon verdi ve maç kazanmasını bildi. Bence çok önemli de bir galibiyet, çok kritik bir galibiyet. Çünkü altı aydır deplasmanda galibiyeti bulunmuyormuş Gaziantep'in. Ondan dolayı çok kritik bir galibiyet aldılar. Ama işte burada biraz da maçı bence Beşiktaş verdi. Ya tamam, hani şunu söylemiştim. Beşiktaş'ın zaafları Gaziantep'in öne çıktığı noktalarla örtüşüyor. Gaziantep bu noktaları kullanırsa Beşiktaş alt eder demiştim. Tam alt eder dememiştim. iki bir tahmin yapmıştım da.
Ya işte burada da Beşiktaş'ın buna önlem alması gerekiyordu, bu bir. İkincisi, Beşiktaş maçın sonlarına doğru oyundan her zaman çok düşüyor. Bunu daha Solskjaer de tam halledemedi. Bu tüm maç boyunca sahaya enerjisini yaymada Beşiktaş sıkıntı çekiyor. Bunu atıyorum Bodrumspor karşısında da yaşıyor. Gaziantep karşısında da yaşıyor. Derbide de yaşıyor. Beşiktaş'ın bunu bir çözmesi gerekiyor. Aslında Solskjaer bunu biraz toparlamıştı. Örneğin Eyüpspor karşısında bunu yaşamamıştı. Veya Kayserispor karşısında bunu yaşamamıştı. Son dakikalarda yine gol bulabiliyordu. Ama yine de hala bu sorunun tam çözülmediğini görüyoruz. Ama bu sorun çözülmezse Beşiktaş'ın nerede yine böyle çıkacağı zor maçlarda puan kaybetmesine yol açabilir. Ya şu an Beşiktaş için Avrupa'nın önü açık gözüküyor. Zaten Eyüpspor bir düşüş yaşıyor. Göztepe ve Başakşehir iyice Avrupa potasından koptu. Bir Samsunspor var. Rakibi zaten iki takım gidecek. Onlar da büyük ihtimal Samsunspor'la Beşiktaş olacak. Beşiktaş'ın önü açık. Kadro derinliği yeterli değil. Bunun üzerinde sen de çok duruyorsun ve bu konuda çok haklısın. Çünkü Beşiktaş'ın her mevkisi olmasa bile en az üç dört mevkisine yeni tam böyle oturacak bir transfere ihtiyacı var. Beşiktaş'ın daha şimdiden bunların çalışmalarına başlaması gerekiyor. Yoksa Arroyo ve Ricardo'daki gibi transfer son günlere kalır ve hala Ricardo'nun oynayamadığı gibi o transferlerde kadroda oynayamaz ve sene başında kaybedilecek basit puan kayıplarını Beşiktaş çok arar. Şimdi Beşiktaş'ta biraz bireysel performanslara değinmek istiyorum. Ya Beşiktaş aslında geçen maç diğer maçlara nazaran Solskjaer geldikten sonra daha kötü bir futbol oynadı. Yani oynaması gerekeni oynayamadı biraz. Ama yine de bence yine bireysel performans olarak öne çıkan isimler vardı. Ben ilk olarak Immobile'ye değinmek istiyorum. Bundan zaten üçlü videomuzda da bahsetmiştim. Immobile yine bir anda hani çok çıkış yakalayamadı. Atıyorum Van Bronckhorst'un ilk geldiği dönemdeki Immobile yoktu. Ama en azından son dönemlerine nazaran daha iyi bir Immobile vardı. Sürekli sahanın her yerindeydi. Top dağıtıyordu. Savunmaya kadar gelip orada yine hücuma katkı sağlıyordu. Yani sadece santrafor değildi. Aynı zamanda pivot forvet rolünde de oynuyordu. Yani Morata tarzı diyebiliriz. Üçlü videosunda Osimhen ve Dzeko'ya benzetmiştim. Burada da Morata'ya benzeteyim. Aslında tam Morata gibi oynadı. Yani tam olarak Morata'ydı. Aslında Solskjaer bu yaşından sonra Immobile'yi böyle kullanmayı becerirse bence çok çok büyük bir iş başarmış olur. Ya çünkü Immobile zaten hızlı bir futbolcu değil. Topla dribbling özelliği de çok fazla yok. Ama Solskjaer bunu onda yapmayı başarırsa bence hem Beşiktaş için hem de Immobile için çok büyük bir iş başarmış olur. Çünkü çok zor bir şey bu.
Ya Solskjaer aslında bunun benzer bir profiline, tamam belki birebir aynı oyuncular değil ama United'a geldiğinde mesela Cavani oradaydı. Cavani de oraya hani United'dayken yaşlıydı ama orada da mesela Cavani'yi Ronaldo ile birlikte çok iyi değerlendirmişti bence. Yani Cavani'nin hatta yükselişe geçmesini sağlayan hocalardan biriydi United'da o dönem. İşte üzerine biraz Ronaldo gelince sönük kalmıştı ama yoksa Ronaldo olmadan önce ya Solskjaer Cavani ile de iyi işler çıkartmaya çalışıyordu. Tabii ki ikisi Cavani ile Immobile aynı profiller değil ama ya Solskjaer'de futbolcundan gelen hücum meziyetleri olduğu için bu meziyetleri oyuncularına aktarabiliyor. O yüzden Solskjaer genel olarak hücum oyuncularından iyi verim alabiliyor. Immobile'de de dediğin gibi bu seviyede bunu sağlayabilirse Beşiktaş'ın çok iyi olabilir. Çünkü Immobile bir şekilde düşüşe geçmeye devam ederse ya Beşiktaş onu ne yapar bilmiyorum. Ya gönderir ama bedelsiz mi gönderir veya kiralar mı bilmiyorum. Bu şekilde giderse Beşiktaş'ın zor yer bulur giderek.
Ya bir de alternatifi de yok. Ya bir tek Semih Kılıçsoy var. O da yani işleri çok karışık onun da.
O da karışık zaten.
O milli takım söylentileri çıktığından bu yana Semih bir türlü toparlayamadı. Tabii onu takıma kazandırmak Immobile'den kolay. Bu bir gerçek.
Tabii.
Ama yine de o da tek başına bir santrafor olarak kalamaz yani. Ondan dolayı hem Immobile'yi hem Semih'i Beşiktaş tekrardan kazandırması gerekiyor.
Ya Beşiktaş bence Semih Aston Villa'ya satacaktı. Ben o zaman da söylemiştim. Bence gitmesi gerekiyordu yani.
Ya ona cidden o çok yarayacaktı. Ya çünkü Beşiktaş'ın o zaman elinde bireysel performansları arttırabilecek bir profili yoktu. Hocası yoktu. Şu anda Solskjaer geldi. Aslında Solskjaer de tam bu profilde bir teknik direktör. Senin dediğin gibi yaşlı genç fark etmeksizin tüm oyuncuların nerede nasıl kullanması gerektiğini çok iyi biliyor. Ve doğru rolü verdiği için oyuncunun da performansı yükseliyor. Ya ben bundan dolayı Arroyo'nun da Ricardo'nun da Solskjaer'in elinde oldukça yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Özellikle Arroyo şu dönemlerde zaten iyi performans sergiliyor. Henüz daha ilk on bir oynayacak fiziksel kapasiteye gelmedi. Yedekten giriyor ama o iyi başladı. Ricardo hala dönemedi. Biz ona kim bu topçu videosu da yaptık hatta ama ya sonuç olarak hala dönemedi. Yine de ben onların da gelecekte takıma kazandırılacağını düşünüyorum.
Mehmet, istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabii verelim muhtemel on birleri. Beşiktaş'ın muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Mert Günok, sağ bekte Tayyip Talha, stoper ikilisi Emirhan ve Uduokhai, sol bekte Masuaku, önlerindeki ikili Gedson Fernandes ve Chamberlain, sağ kanatta Rashica, sol kanatta Joao Mario, on numarada Rafa Silva ve forvette de Ciro Immobile ile başlamasını bekliyoruz. Konyaspor'un muhtemel on birine baktığımızda dört bir dört bir formasyonunda kalede Deniz, sağ bekte Alessandro, stoper ikilisi Adil ve Uğurcan, sol bekte Guilherme, önlerinde Oğulcan, sağ kanatta Prip, sol kanatta Yusuf, orta saha ikilisi Melih ve Pedrinho, forvette de Kramer'le başlamasını bekliyoruz. Biraz da Konyaspor'a bakmak istiyorum. Konyaspor bence şu anda ligde olması gereken konumdan çok daha aşağıda. Çünkü kadrosu daha kaliteli bence. Ya alt sıradaki takımların kadrosuna bakıyoruz. Çoğunun transfer yasağı var veya yeterli kadro derinliği yok, borcu var. Konyaspor'un böyle çok büyük bir sıkıntısı yok ve kadrosu gerçekten kaliteli bir kadro. Ya ben bunun sebebini aslında hocasına bağlıyorum, Recep Uçar'a. Büyük ihtimal Beşiktaş'a yenilirse gönderilir ama gönderilmediği senaryo üzerinden konuşuyorum. Bence gönderilmesi lazım. Gönderilirse büyük ihtimal yabancı hoca gelir gibi, çünkü ligimizde Fenerbahçe videomuzda da bahsettiğim üzere bir yabancı hoca furyası başladı. Ya bence bu olması gereken de bir şeydi ama Konyaspor da bunu yaparsa bence daha faydalı. Yerli hocalardan da verim alabilen bir takım Konyaspor. Özellikle genç teknik direktörlerden. Zaten İlhan Palut'un asıl yükselişini yaşadığı yer Konyaspor olmuştu. Yine o tarz bir girişim de yapabilir ama şu anda baktığımızda çok fazla genç boşta hoca da yok yani.
Burak Yılmaz, Selçuk İnan, Arda Turan hepsi dolu. Bundan dolayı bence bir yabancı hocaya yönelmeli Konyaspor. Çünkü ya şimdi bir de alt sıradaki tüm takımlar iyi gitmeye başladı. Konyaspor için tehlike çanları çalıyor. Bodrumspor'a bakıyoruz. Yabancı hoca getirdiğinden bu yana mağlubiyet yok. yedi maçta dört galibiyet, üç beraberliği var diye biliyorum. Sivasspor'a bakıyoruz. Rıza Çalımbay'ı getirdi. Kaç haftadır yeniliyordu. Göztepe gibi bir takımı kendi sahasında üç golle yendi. Kayserispor'a bakıyoruz. Kayserispor'da Jakirovic geldiğinden bu yana bir tek Beşiktaş deplasmanında mağlup oldu. Ya ondan dolayı tehlike çanları çalıyor ve düşecek iki takım belli zaten. Hatayspor ve Adana Demirspor. Bu geriye kalan düşecek iki takım da Konyaspor, Bodrumspor, Sivasspor veya Kayserispor olacak ve şu anda en kötü durumda olan Konyaspor. Sıralamada daha üstte olabilir ve fikstürü diğer takımlara göre daha rahat da olabilir ama Kayserispor'un, Sivasspor'un, Bodrumspor'un kazanacağı böyle kritik üç puanlar filan onları ateş hattından uzaklaştırır. Kendi arasında üçü kapışır yani. on yedinci sıraya düşmemek için artık. Ondan dolayı Konyaspor'un acilen bir hoca değişikliği yapması gerekiyor. Çünkü oynadığı oyunda kötü yani, kaç haftadır yeniliyor. Kritik maçlarda hiçbirini kazanamadı. Sivasspor'la berabere kaldı. Kayserispor'a yenildi. Bodrumspor'la ikinci maçlarını henüz oynamadı sanırım. Ligin sonuna doğru oynuyor diye biliyorum. Ya ondan dolayı Konyaspor'un bir hoca değişikliği yapması lazım. Beşiktaş mağlubiyeti bunun için geç kalınmış bir maç. Zaten Beşiktaş'ı başınızda çok iyi bir hoca olsa da kolay kolay yenemezsiniz ama en azından bunu bir fırsat bilip gönderilmesi gerekiyor.
Ya zaten Konyaspor'a baktığımızda geçen sene ligin son maçında Ankara Gücü yenildiği için ligde kalmıştı. Hatta Galatasaray üç bir yenmişti ama Galatasaray'ın üç bir yendiği maçta kalacakları belli olmuştu. Hatta böyle üçüncü gol yendikten sonra statta böyle sevinçler olmuştu Ankara Gücü'nün golüne bakıp. O maçı da hatırlıyorum. Zaten o dönem başka bir takımın kötülüğünden dolayı ligde kalmışlardı. O yüzden bu şartlarda ligde kalan bir takımın sonraki sene bir anda yükselmesini beklemek çok zor. Bunu yapan takımlar çok nadir. İşte gösterme. Onlar da birinci ligde ikinci olup ondan sonra gelmişlerdi. Yani bir anda dibe çöküp sonraki sene çok üste çıkmasını özellikle Anadolu takımlarından beklemek kolay değil. Konyaspor da bu takımlardan birisi. Aslında bundan birkaç yıl önce onlar da ligin tehlikeli takımlarından biriydi. Özellikle iki bin on yedi iki bin yirmi dönemleri arasında Konyaspor çok tehlikeli bir takımdı. Yani Konyaspor deplasmana gittiğiniz zaman çok tehlikeli hissedeceğiniz bir takımdı. Ya son zamanlarda ama işte isimli transferler ama faydasız transferler yaptıkları için aslında orada hem çok para harcandı hem de isimli futbolculardan tam olarak fayda alınamadığı için hem Konyaspor'un parası biraz boşuna gitmiş oldu hem de verim alamadığı için bu da doğal olarak ligde kötü bir performans sergilemesine sebep oldu. Bu sene için konuşan ligden düşerler mi? Düşerlerse şaşırmam ama Konyaspor gibi lig, yıllardır ligde mücadele eden bir takımın düşmesi de tabii ki ligin değeri açısından kötü oluyor yani. Ya bir de ligde sürekli İstanbul takımları düşüp çıktığı için daha farklı lig takımlarının olması ligimizin değeri açısından önemli ama göreceğiz bakalım ne olacak.
Ya Konyaspor zaten iki bin yirmi pandemi sezonundan bu yana ligde hani mucizelerle kalıyor diyebiliriz. Pandemi sezonunda Trabzon ve Başakşehir'i ard arda yenip ligde kalmıştı. Ondan sonra yine küme düşmeme oynadı. Geçen sezon senin de dediğin üzere yine son hafta ligde kaldı. Ya ne kadar böyle götürebilir bilmiyorum ama şu anda transfer yasağı yok. O kadar borcu yok. Ya Konyaspor nasıl bu durumda ben şaşırıyorum. Hani diğer rakiplerine baktığımızda Sivasspor'un transfer yasağı var. Bodrumspor zaten geçen sezon çıktı. Kayserispor zaten kaç senedir transfer yasağıyla uğraşıyor. Ya Konyaspor'un rakiplerine baktığımızda Konyaspor çok daha rahat bir halde. Ya ligde devam etmesi gereken bir takım mı? Ya onu da şöyle yorumlayayım. Konyaspor şimdi zaten Avrupa geçmişi olan ve ligde gerçekten üç büyüklere karşı tehlike oluşturan bir takım. Zaten geçen sezona kadar Galatasaray'ı son üç maçta yenmişti. Fenerbahçe'ye karşı da ben çok kez kazandıklarını hatırlıyorum içeride dışarıda. Beşiktaş'a karşı da kez öyle farklı kazandığı bile oluyordu. Ya ondan dolayı ligimizde bazı konularda renk katan bir takım ama Konyaspor'un tek sıkıntısı oyunu çok fazla soğutuyor. Ya bunu hangi hocası olursa olsun yapmaya devam ediyor. Bu Konyaspor'un çok eski zamanlarından beri devam ediyor. Ya bu da işte biraz ligimizin kalitesini düşürüyor. Konyaspor bunu bıraktığı takdirde ya Samsunspor gibi olabilir. Ama bunu bırakması lazım yani. Biraz daha futbolu futbol oynamak için oynarsa Konyaspor için daha iyi olur. Son olarak sana skor tahminini soralım. Sence maç kaç kaç biter?
Ya ben maçın iki birlik skorla Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Beşiktaş'ın gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. iki sıfır Beşiktaş galibiyet diyorum. Onur, yorumların için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedef Milyon'da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca diğer içeriklerimize bakmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V'de kalın, hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz.